Aman şunları çarpmayalım.
Zone is here. Nice.
Kanka kusura bakma artık, yapacak bir şey yok. Geç kaldık ama siz de Allah'tan yakın inmiş gibisiniz, helal olsun. Bravo lan. Takım gibi takım, bu el win. Tabi burada biri inmemişse benden önce. Oha şuna bak. Şunu alayım. Şişme bot işimize yarar mı? Yaramaz. Maşallah her köşede 4x var. Arasak bulamayız. Loot'u çok bozdular. M4'ü alalım. Susturucuyu atalım. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Şuna bakmanız lazım. Sesim ne kadar güzel. Sisim de sisim. Gidelim koş koş koş. Ha, şunu alayım. Bunun güzelliğine bir bakın. Fosfor yeşili gibi. Tabi karanlıkta parlamıyor ama güzel. Tamam ben tamam. Biraz kit eksiğim var ama olsun. Biraz mermiyi de fazla kaçırmışız ama yokluktayız yani. Ne bulsak alırız. Araç var mı buralarda? Ben şuradan süzülmek istesem aşağıya kadar süzülebilir miyim? Allah aşkına süzül bak. İlle koşturacak.
Ben yine süzülüyormuşum şöyle çu çu diye diye gideceğim. Çu. Atla atla atla. Şu 6x'i ne yapıyorsam. Şunu da bırakayım. Evet, red dot. Mermi almayalım daha fazla. Bence yeter. Bizim 4 numara sanıyorum ki arabayla bir yere çarptı. Canı ondan gitti. Almayacaktım ben onu. Bir C4 bulsam da bir yerleri patlatsam. Ben almayacağım dedikçe de oyun önüme mermi atıyor. Kendimi zor tutuyorum hepsini almamak için. Hiç yoktan iyidir. Şöyle yapalım. Şimdi oyun nerede döner? Oyun burada döner. Arkadaşların level'lar kaç? Kimse yok gibi ama bakalım. İşler bir anda tersine dönebilir. Bana hala medik lazım. Kit bulana kadar bandaj alayım yanıma. Yani o kadar yer geziyorum. Hiçbir yerde kit yok. Sonra bir tane eve bir giriyorum. Sihirli gibi. Her yer kit. İyice bozuldu. Saçma sapan 6 tane ağrı kesici buldum. Bir tane kit yok. Ya da ben körüm. Almıyorum. O da olabilir. Bilemeyiz. Hadi ben körüm. Siz de mi körsünüz? Sisi alayım. Sis güzel. Lazım olur. Şunu da içelim. Sonra üst kattan devam. Evet, yine ağrı kesici. Şaşarım zaten. Kit çıksa şaşıracağım ve şaşırdım. Sırf iddiaya girdim diye çıkmadıysa ben de bir şey bilmem.
Bak gördünüz mü? Ha, var. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu içeriye, şunu buraya, şunun yarısını bırak. Bence tamamız. Bayağı. Daha ne olsun? Bundan iyisi Şam'da kayısı. Şunu şuraya, şunu da şuraya, bunu da at. Güzel. Şimdi bu arkadaşlar bana doğru geliyor. Güzel. Mantıklı hareket. En azından onlar için. Can sağlıkları açısından önemli. Şunun da yarısını bırakayım. Şunun yarısının yarısının yarısını yarısının yarısının. Güzel bir sayı denk gelmedi ki ya. Tamam, güzel güzel. Tamam, kitimiz de tamam. Ne eksik kaldı başka? Biraz bomba olsa güzel olurdu ama mühim değil. Yalnız burası çok lootlanmış loot var ya. Bu neymiş böyle? Hırsıttı. İşe yarar bir şey var mı? Yok. Tamam. Bence gidebiliriz. Şöyle şehir içine doğru. Şuralarda adam vardır. Olmama ihtimali yok. Mesela bu araç kimindi? Bizimkilerden yeşilindi galiba. Bu araç kimindi? Şimdi hain bir pusuya kurban gideceğim gibi hissediyorum. Onun için şöyle arkalardan arkalardan gidelim. Mesela şurada kapı normalde kapalı olması gerekmiyor mu? Sanki bana öyle gibi geliyor ama sesleri de duymaya başladık. Ama oranın kapısı yokmuş zaten. Şöyle yukarılara çıkalım.
Niye kimse yok bu oyunda? Şimdi seslere gidelim desek onlar buraya gelir. Hazır yerimizden buluruz. Acil kurtarma var diyor ama acil kurtarılacak şu an bir şeyimiz yok. Adam indi. Yaklaşalım en azından biraz. Niye durmadılar? Drop'a gidiyorlar. Muhtemelen drop'a gidiyorlar ya da gidecekler. İki ihtimal var. Ama şurada bir yerde durdular sanki.
Araba burada durmuş. Evde kimse yok.
He's down. Watch out.
Zaten iki kişiydi onlar. Bizimkiler bitirdi. Şurada şurada durdu. Bizimkiler başka biriyle mi çatışıyor şu an? Onlar da arkalandı. Geriye doğru koşalım bence. Çünkü çok dağıldık. Az daha dağılırsak kaybedeceğiz. Oradan Arif'i çıkaralım. Hadi be. Hadi bir kişi daha var orada, indirirsin. E sarı hadi. Hadi kanka bana koş. Burada da çit çok dezavantajlı ki ya. Bu adam bana gelene kadar oho.